Evet arkadaşlar, hastaneye geldim. Şimdi holter takılacak. Bakalım beni neler bekliyor. Bugün de buralar sakin. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben holteri taktırdım geldim. Yarın saat 2'de gideceğim, tekrar çıkaracaklar. Umarım ciddi bir şey çıkmaz. Eve geldim. Bugün biraz dedi internet yasak. Telefonunun mobil internetini kapat dedi. Çok fazla telefonla haşır neşir olduğum zaman cihazı etkileyebiliyormuş. Bilgisayarda ayarlayacağım bu videoyu da. Bilgisayarda tekrar YouTube'a yükleyeceğim. Dün çok güzel sultan kebabı yaptım. Onu da editleyeceğim şimdi. İzlersiniz. Şahane oldu arkadaşlar. Gerçekten 5 tane yaptıydım. Anında bitti. Yufkam ve harcım da kaldı. Onlarla da dedim bir değişiklik olsun. Sigara böreği sardım. Sararken de çekecektim. Hem sohbet ederiz diye. Alelacele yaptığım için biraz hızlandırılmış. Çekemedim. Ama fikir olsun. Bir sigara böreği uzun zamandır aklına gelmeyenler vardır. Fikir olarak da söylemiş olayım. Öyle arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Cumanız mübarek olsun. Hayırlı cumalar diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Selam arkadaşlar. Bugün size bahsetmiştim güzel bir yemek yapacağız diye. Sultan kebabı yapacağız. 2 tane yufkanız varsa evde. Bir de tavuk. Şu şekilde yağımızı koyalım. Ben şu şekilde şeyimizi hazırladık. Biraz tavuğumuzu kavuralım. Tavuklar biliyorsunuz eskisi gibi değil artık. Hemen pişiyor. Ve eski lezzeti var. Asıl köy tavuğu saatlerce pişmez. Bunlar tavaya koyduğum gibi pişiyorlar hemen.
Şöyle güzel bir kavuralım. Bu sultan kebabını çok farklı yapanlar da var. Patlıcanı kızartıp içine patlıcan, patates hafif kızartıp onları ekleyenler. Ben bu şekilde yapıyorum. Her seferinde de çok güzel oluyor. Tabii patlıcanla da güzel oluyordu. Ben yapmadım. Patlıcanın olduğu her şeyi çok severim. Bu arada telefon tavaya çok yakın olduğu için eminim cızırtı sesi çoktur. Ama yapacak bir şey yok şimdilik. Arkadaşlar tava küçük geldi, karıştıramadım. Daha diğer malzemeleri de koyacağım. Tencereye koydum. Biliyorsunuz daha önce de bahsetmiştim. Ben soğanlarımı böyle küçük küçük rondodan geçirip küçük küçük poşetlere koyuyorum. Bir yemeklik bir yemeklik. Yani en sevmediğim şey soğan doğramaktır. Her seferinde gözyaşı çekemem. Soğan doğrayamam yani. Hem çok pratik oluyor. Soğanın da hepsini koymayacağım. Böyle çok da tavuk yemeği tadından gibi salçalarımı da kavanozdan çıkartıp böyle küçük paket yapıyorum ve sonra küçük küçük ince çizgiler halinde, şöyle parlıyor, görünmüyor herhalde. Bir yemeklik bir yemeklik yumuşakken eziyorum. Sonra poşetinden çıkart koy. Salçamı da koyayım. Bunu da salça o kadar çabuk bozuluyor ki buzdolabında. Baş edemiyorum artık. Sırf o yüzden böyle bir çözüm buldum.
İşte böyle böyle. Belki bazınıza çok saçma gelir, bazısına iyi bir fikir der, o da yapar. Birbirimize bir şeyler öğreteceğiz. Lütfen yorumlarda da yazın arkadaşlar. Sizler nasıl yapıyorsunuz? Salçayı nasıl dolapta muhafaza ediyorsunuz? Ben hiçbir zaman muhafaza edemiyorum. Hep bozuluyor. Yaptığım bu biberini de ekleyelim. Biraz da biberiyle pişsin. Biberler biraz pişti. Şimdi domatesini de ekleyeyim. Bunları önceden doğramıştım. Burada da kırmızı toz biber, tuz ve kekik var. Onları da karıştırdım. Bezelye garnitürünü de ekleyeyim. Garnitür az mı gelecek acaba dedim ama. Şimdi beşamel sosu yapalım. 3 yemek kaşığı tereyağı koyuyorum. Çok az da sıvı yağ koyacağım. Şöyle biraz tereyağı kendine gelsin. Oh, mis gibi koktu tereyağı da. Bir kaşık tepeleme un. Biraz altını kısayım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir bardak sütümüzü koyduk. Eyvah, biraz da taşırdık. Bunu da kontrollü bir şekilde koyayım.
Sanırım bu kıvam iyi. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde yapıyorum. Şöyle kase. En uygun kase bu evde. Şu şekilde. Yufkayı dörde böldüm. İç harika oldu yalnız. Tadına da baktım, mükemmel. Sizler de şöyle bakın. Nasıl? Eyvah, döküldü. Harika değil mi? Çok güzel. Bunları biraz içeri alıyorum. İçinde kalınlaştırmak için. Şurayı da şöyle. Ben içine de biraz kaşar rendesi koyuyorum. Dışına da koyacağım. Şöyle yeterli. Şu şekilde arkadaşlar. Yerimize yerleştirelim. Seni de buradan alalım. Evet. Dörde böldüğüm yufkamın bir parçasını alıyorum. Kenarlarını içeri. Evde iki yufka varsa gerçekten bir tane yufkadan bile 4 tane çıkıyor. Tavuk da varsa diğer malzemeler içine biber yoksa biber koyma ya da garnitür koyma. Başka bir şeylerle değerlendir. Yani tavukla her şey oluyor zaten. Yağmur başladı. Bizim buraların yağmurları pek bitmez.
Şöyle 5 tane yeterli bizim için. Beşamel sosumuz da şu şekilde kıvamı. Bu da harika. Şöyle dökelim. Hop. Fırınımız da ısınıyor. Keşke sizleri de davet edebilsem. Şu anda müthiş kokular var burada. Bol bol şöyle. Kaşarlarımızı da bol bol koyalım.
Nasıl arkadaşlar? Harika görünüyor değil mi? Müthiş. Şimdi fırına. Üstü kızarana kadar pişecek. Görüşmek üzere. Nar gibi kızarmış derler ya, işte tam da öyle. Arkadaşlar bu şekilde oldu. Şöyle daha yakından göstereyim sizlere. Müthiş. Evet, şimdi bir de tadına bakalım. Şöyle nasıl pişmiş içini de göstereyim size. Harika. Haydi üşenmeyin. Sizler de kalkın yapın arkadaşlar.